İlahiyat Fakültemiz bünyesinde pek çok sosyal aktiviteyi bulundurmakta. E, ayrıca bizler e, katıldığımız özel derslerle kişisel gelişimimizi sağlıyoruz. E, sadece fakültemizde değil, üniversitemizin diğer fakültelerindeki yapılan sosyal aktivitelere de katılabiliyoruz. E, İlahiyat Fakültemiz bu açıdan çok zengin bir kurumdur.
Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kütüphanesi'nde istediğimiz her türlü kaynağa kolaylıkla ulaşabiliyoruz.
Alemlerin sultanı Abdülkadir Geylani, Geylani'dir Geylani, cümle canların canı. Alemlerin sultanı Abdülkadir Geylani.